Oğlum ben iki saattir kaç tane ceza çektim, ölüyordum burada bak ayağım ağzım. Bir şey dedim mi ben ya?
Abi sen basit cezalar çıktı.
Ne basit cezası? Gel kahve yesene. Kemeri vurayım ağzına.
Ağzını yapma. Yapma onu yapamam.
Ağzına ne? Ne ara
Onu yapamam.
Defol yürü, yol orada.
Ne yaparsanız yapın o zaman.
Defol.
Saçmalıyorsunuz bazen, çocuk gibi davranıyorsunuz ha.
Defol. Şimdi var ya, suçlusun, bizi suçlu göstermeye çalışıyorsun. Defol. Defol.
Yok var.
Yürü.
Vallahi atlayacağım şimdi köprüden ha.
Dogukan sen niye kemer lazım olmuyor?
Nasıl bir soru bu ya?
O kadar kilolusun ki pantolon tutuyor.
Merhaba arkadaşlar, Cakildaklar kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bugün.
Bugün sizlerle eksi değil. Bugün güneş havası.
Bugün değil bugün.
Bugün hava güneşli ve full motive miyiz? Motiveyiz. Evet, seni tebrik ediyorum bu arada.
Evet.
Beni düzelttiğin için. Evet.
Teşekkür ederim.
Ne?
Arkadaşlar bugün şansına güvenin üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Lazım. İlk bir sus.
Ee, yine efsane, çok güzel ve eğlenceli bir video olacak. Onun için hiçbir yere ayrılmadan videoya...
Dur bekle Dogan.
İşte bu saçma, anlıyor musun hani?
Yani hep aynı şakalar yapmaktan ben de bezdim. Gel.
Hadi taş kağıt makas. Evet.
Taş. Taş geldi.
O kadar oldu şimdi. Taş, dur bekle ya.
Taş, kağıt,
Taş.
Abi dur ya.
taş, kağıt, taş, taş, dur.
Taş, dur ya.
Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya
Aynı.
Olmuyor yeniden.
olmuyor. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İkimiz yapıyor.
Oğlum ne ya bu?
Taş, kağıt, makas.
Örümcek.
Yemin et.
Lan. Hiç bakmayın, şimdi bakmayın. Dur ben ben de yüzde olduğunu biliyorum ama siz dur ben şimdi bekle. Sen de.
Neymiş? Düdük ve kemer.
Oğlum düdük kemer acı, direkt içecek içecek çıksa direkt olurdu ha.
E, en en iyisi ona çıksın harbi ya.
İçecek çıksa kurtulurdum videodan.
Harbi. Kaşınma tozu içecek. Ondan hiç çıkmıyor ya.
Video kurtulurdu.
Hadi. Bakın.
Zaten yüz ifadesini çek hocam.
Oğlum ne giydin lan sen altına?
Ama
Adamlar pijama girmiş altına lan.
Canım yandı. Aa! Soydu soydu öküz. Aa!
Çekti mi güzel?
Yo.
Nasıl? Şimdi Mikail de mi vuracak?
Ne Mikail vurması?
Oğlum videonun o zaman anlamı kalmadı. O kaç?
Kişi vuracak ya.
Ne kişi oğlum, baksana şu an haline.
Değil mi oğlum?
Ne kişisi?
Video on dakika mı olsun abi?
Yürü git şuna baksana oğlum.
Ne yaptın oğlum? Bacağı resmen put ettin lan.
Oha lan.
Charlie gel buraya dostum. Nasılsınız? Ailen ne durumda? Görüşürüz Charlie ve Tommy.
Gel.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Tamam.
He, gülüyorsun değil mi bende diye?
Ben de kötü ya.
Enes'e çıktı, Enes'e çıktı, Enes'e çıktı.
Evet. Ne çıktı? Bir avuç kahve çekirdeği. Hocam neden?
Ya abi niye böyle yapıyorsun ya?
Hocam neden suyu koymuyorsun ya? Ama neden su değil hocam?
Ya abi bu ne ya?
Ama neden ya?
Harbi ya, en sonunda kaşınma tozu su bize çıkacak. Böyle şey mi olur ya?
Oğlum of. Bu ne yapacağız şimdi?
Ne kadar ne kadar kötü biliyor musun?
Yiyecek mi?
Ne kadar kötü biliyor musun kahve şeyi? Çekirdek değil. Atıyorum az ben.
İyi.
Wow, çok kötüdür lan. Ee, ee, çekil ağzıma şimdi hepsini tüküreceğim.
Eh.
Oğlum bunun protein kaç kaldı?
Al şunu, al şunu.
Gel.
Taş, kağıt, makas. Tamam.
Sen seç.
Şimdi buraya koy hocam ya. Of. Ne dedim?
Cakildaklar kardeşim.
İşte bu. Bütün cezaları ben çektim hocam ya.
Hani ne koydun onun üstüne
Hocam ne koydun onun içine?
Ne koydun?
Beni tebrik edin ha. Ben bütün cezaları adam gibi uyguluyorum.
Oğlum seni ben niye tebrik...
Evet.
Tamam mı? Ben karşım gelirse içmem.
Başbakan mı oldun oğlum sen? Neyini tebrik edeceğim ben sana?
Ya bir sus.
Bakayım ne var onun içinde? Oğlum ne lan, kuş boku var onda sana.
Sen bakma, defol. Hocam ne koydun?
Kuş boku karışımı mı?
Ee, değişik şeyler.
Bak oha içme.
Bilmiyorum.
Ben de içerim onu direkt tükürecek.
Can.
Abi öyle bir iş ya.
Yeter ya. Ama kusacaksan dedik başka bir yerde kus. Orman geniş anasını satayım. Git arka tarafa kus.
Defol o zaman, başka yerde bekle.
Neden hep buraya kusuyorsun ya?
Başka yerde bekle o zaman, defol. Şu diğer cezaları adam gibi uygulamazsanız ben videoyu terk eder giderim. Çekmem.
Böyle şey mi olur ya?
Çekmem, adam gibi uygulayacaksın.
Başbakan çıktı lan.
Böyle şey mi olur ya?
Beni terk edelim diyor mahkeme salonunda.
Türkiye'de en son yıkar mısın?
Olamaz lan bu kadar. Böyle abartıyor bazen biliyor musun?
Hep numara bunlar.
Hep numara, başka bir şey değil. Hep abartma şeyi.
Benim adım Mikail değil ki numara yapayım.
Abartıyorum bazen ha.
Ya bir defol, sen al görürüz seni.
Cidden abartma seviyesinde bu üst seviye yani.
Ha üst seviye yani.
Bu değil, üst seviye.
Buraya geldim hocam.
Hayır.
Ama niye bakıyorsun ki?
Buraya koyacaktın değil mi hocam?
Hayır, oraya biraz da düşüyor diğeri, oraya koydum. Düşüyor da biraz daha yandı.
Niye baktın ha şimdi abi?
Buraya mı koy?
Dedim ya ben niye?
Tanesine koy.
Tamam, gözünüzü kapatın.
Kendi aynı yere koymuşsun. Hocam şimdi.
Abi oraya oturma, oraya oturma ya, oturma ya.
Gel gel gel. Gel gel. Kasım toşu.
Ne?
Kasım toşu, kaşınma toşu, kaşınma toşu. Bana o kadar acı çektirdin, gel gel.
Psikolojik kışkırtma yap.
Ben oynamıyorum.
Gel gel.
Ne yap yapmıyorum.
Gel.
Hayır oğlum, önceki videoda da kaşınma toz çıkmıştı zaten, sonra tişörtümü hep yaptı.
Gel.
Ne yapıyorum?
Oğlum bak ben iki saattir burada çektim bak çekmiyorum. Vallahi çekmiyorum video ya. Her şeyi uyguluyorum adam gibi, siz kaçıyorsunuz. Böyle bir şey mi olur ya?
Oğlum biz osuruk spreyi falan konuştuyduk. Bunu konuşmadık ki ya.
Oğlum o sprey bundan daha kötü. Koku senin üzerinde kalıyor.
Moruk adam sabahtan beri çekiyor, çek moruk abart.
Eğer olursa şöyle parmağımın üzerine dökerim, başka dök.
E anasını satayım, oje olarak süt var mı?
Na oğlum onu o yapılmaz.
Kuzu hadi ya. Oğlum vallahi abartıyorsunuz ha. Oğlum ben iki saattir kaç tane ceza çektim. Ölüyordum burada bak ayağım ağzım. Bir şey dedim mi ben ya?
Abi sen basit cezalar çıktı.
Ne basit cezası? Gel kahve yesene. Kemeri vurayım ağzına.
Ağzım Yok onu yapamam.
Ağzına ne? Ne ara
Onu yapamam.
Kuzu vallahi
ağza geç.
Başka ceza koy.
ben çekmiyorum gidiyorum. Yemin ediyorum gideceğim ya. Oğlum ya abartmayın.
Oğlum çek lan cezanı.
Ben bu gelseydi ben de yapacaktım bunu.
Öyle deme.
Her cezayı ben niye çekiyorum adam gibi, siz bir şey yapmıyorsunuz. Hep itiraz itiraz. Şeyden itiraz ettin, yok bir emzik kullanmam, yok onu kullanmam. Bu köprüden atlamadım. Ne oluyor ya? Hep ben mi çekeceğim?
Oğlum hala üç senelik şeyde buldu aklın lan. Ne köprü oğlum, ne köprüymüş anasını.
Harbi lan ne alaka?
Girip atlayacağım ha.
Köprüde kaldım. Yok kuzen o olmaz.
Şuraya zaten köprü kurmaya başladım ben. Şuradan.
Kuzu.
<laughs>
O olmaz kuzen, cidden olmaz o.
Ben çekmiyorum.
Böyle bir şey mi var ya?
Abi böyle şey mi olur?
Çekmiyorum, çekmiyorum.
Ben çekmiyorum vallahi çekmiyorum.
Oğlum öyle şey mi olur ya?
Yok ceza çekmiyorum, yok bunu çekmiyorum. Be oynamıyoruz hani.
Öyle challenge oluyor da benimki mi olmuyor? Ben çekmiyorum, yok oranı kullanmam, buramı kullanır. Bu ne ya? Mal mıdır nedir ya?
Oğlum niye bağırıyorsun oğlum?
Ben çek... Bu ne ya? Çekmiyorum.
Ya ama oğlum öyle şey ya gel buraya.
Hayır ben çekmiyorum. Bu ne ya?
Ya.
Ben yemin ettim.
Yo bak harbi gel buraya.
Gel buraya lan, gel gel.
Çekmiyorum.
Yo harbi gel buraya.
Gel lan.
Kuzen bak gel buraya ya.
Bu ne ya? Hayır çekmiyorum ben. Video video çekmiyorum. Sen onu ya sırtına alacaksın ya ben video çekmiyorum. Yeminimi ettim burada.
Ya sırt olmasın bari.
Hayır ben yeminimi ettim. Çekmiyorum. O sen onu yaparsa ben gideceğim video.
<laughs> Nasıl ne yaz konuşuyor böyle abi ya.
Sen niye şimdi atarlandın ki burada?
Oğlum ben ağzımı onu aldım, bunu aldım, kemer yedim. Hiçbir çıtımı çıkarmadım. Adam gibi cezayı çektim. Her seferinde yok onu yapmam, bunu yapmam, şu olmaz, bu olmaz. Nereye ulaşmak istiyorsunuz ki siz? Ortada mı kalmak istiyorsunuz? En altta mı durmak istiyorsunuz?
Hayır tabi.
E o zaman çekeceksin o cezayı.
Ya ama başka bir şey uygulayayım bari.
Hayır.
Ama başka bir şey uygulayayım bari.
Ya az şurası kıçına, sırtına. <laughs>
Bari be.
Yok. Yok harbi ya gel oynasana oyunu ya.
Video. Ya hayır ben çekmiyorum. Hayır çekmiyorum ben video.
Oğlum burası Cumhurbaşkanı konferansına döndü anasını.
Va, no, he bu, bu da yeni adet mi çıktı? Videoyu terk etme falan ne alaka?
Mahkemeye mi çıkacağız oğlum?
Videoyu cezayı çekmem ne alaka?
Ya tam da ama hayır baştan öyle konuşmadıydık.
Hayır. O çek, ben çekmiyorum video. Hayır. Çekmiyorum ben video.
Nasıl çekmiyorsun videoyu?
Ben video çekmiyorum.
Öyle şey mi olur ya?
Sen o cezayı kullanacaksan çekerim. Yoksa çekmiyorum.
Ya parmağıma dökerim.
Hayır.
Parmağıma dök.
Hayır.
Sırtı olmaz.
Hayır.
Sırtı olmaz güzel.
He tırnağına oje o diye sürersin anasını. Ne bu?
Kuzey, kıçına süreceğiz o zaman.
Sen köprüden atlamadın.
Da köprüye bağladı ya.
Kıçına dökeceğiz o zaman.
Bu da köprüden atlamadı.
Kıçına dökeceğiz o zaman.
Bu da köprüden atlamadı zamanında.
Kıçına dök. O zaman suya girdi ama o.
Ee ben tamam işte ben de toz dökeyim tozu.
Islandı ama vücudu ıslandı onun. Şuranın.
Oğlum böyle saçmalık mı var lan? Tozu dökmüş.
O adam ıslandı ama vücudu her yeri ıslandı onun.
Ya yo yürüdü az bir şınav çekti kalktı ya.
Şuraya, şu şuraya dökeceğim <laughs> ya da sırtına, yoksa ben videoyu çekmiyorum.
Yok yapamam.
O zaman ben de çekmiyorum video, tamam.
Ya saçmalama gel buraya ya.
Hayır çekmiyorum ya.
Ya sen de ne şey yapıyorsun ya?
Vallahi de billahi de video çekmiyorum.
Neyi sallıyorsun şimdi?
Cezayı çekeceksin. Ben çektim o cezaları. Öküz gibi çektim hepsini.
Sana basitler gelmedi mi?
Oğlum orada.
Ne basit oğlum, kahve çekirdeğin bir ye bak ne oluyor. Ne basit oğlum. Şu basitti.
Biraz biraz bekle, biraz bekle.
Şu basitti.
Biraz bekle.
En sona çekeyim bari.
Ben video falan çekmiyorum.
Nokta.
Saçmalık ne biliyor musun hocam? En sonunda itiraz etmeleri. O zaman diyeceksin ki videoda, video başlamadan ben bunu çekmiyorum. Bunun yerine başka bir ceza bulalım.
Dedim.
Bunu...
Bu tişörtten çıkmıyor sonra.
Valla ben sana tişörtümü vereyim o zaman. Ne oğlum tişörtünden çıkmıyor. Sadece on on senedir giydiğin aynı tişört anlatayım.
<laughs> Onu diyecektim. on senelik aynı tişörtü giyiniyor.
Küçüklüğünden bilirim. Şu küçüklüğünde giydiğin o tişörtü.
Sen, sen hayırdır?
Küçükken tişörtü giymişsin. Aynı tişört on senedir giyiyor.
Yok harbi bunu çekmiyorsun.
O zaman ben de video çekmiyorum.
Bundan sonra mecbur çekeceğim.
Hayır çekmiyorum.
Hadi.
Oğlum böyle bir şey mi var? Videoyu çekmiyorum, cezayı çekmiyorum. Sonra da videolarda deniliyor.
Kardeşim çekmiyorum. Sen o cezayı yapmadığın sürece ben video video çekmiyorum.
Mikail bunu yapmadı, Mikail.
Bu kadar basit. Ben burada üç tane konuşturma beni. Şu adam gibi şu cezayı çek de bitti ya, Allah Allah.
Cezaları mı yedin? Cezalar mı yedin?
Afiyet olsun be.
Şu elindeki ne yapıyorsun?
Denize mi atacaksın lan onu?
Tamam sen şu an kendi kanalına ihanet ettin.
Sebep?
Çünkü çekmiyorum video.
Nasıl çekiyor?
Çekmiyorum.
Oğlum.
Bak başka şey çektim.
Lütfen o saniyeyi çekebilir miyim? Bana Sezar diyebilir misin?
Sezar.
Her videoda her cezayı çekiyorum.
Ne bu ya?
İtiraz etmiyorum. Siz itiraz edin.
Mahkeme salonuna döndü bura.
Bıktım artık ya. Bıktım ya. Bir kere kabullenin bir cezayı yapın bitsin gitsin.
Şu an Doğukan'a da atarlar, ne biliyor musun?
Boş ver şimdi videoya
Hayır.
Kaç
devam edelim.
Çekmiyorum ben
Ya
cezamız kaldı?
video.
hadi ya.
Hayır.
Kuzen. Biz bu videoyu niye çekiyoruz?
Çekmiyorum ben video.
Abone toplamak için.
Çekmiyorum. Yani sen yapıyor musun ceza?
<laughs> Ya onu karıştırıyorum.
Hocam kaç cezamız kaldı?
Karıştırırım o cezayı yap. Hayır. La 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 la
Cezamız kaldı.
Nasıl daha yapamam cezayı?
la.
Kaç ceza kaldı hocam?
Ben çekmiyorum video.
Onlardan kahve çekirdeği falan yiyeyim.
Hayır ya.
Hayır kahve.
Çekme, ben gidiyorum şuradan şuraya. Ne yaparsanız yapın.
Tamam kışkırtma üzerine mi olsun?
Hı?
Dur dur devam edelim ya.
Ne?
Bence videoyu bitirelim böyle.
Olabilir.
Kışkırtmaz. Enes çekiyor mu çekmiyor mu?
Çekmiyorum.
Lan biz de çekmiyoruz ha.
İyi biz de çekmiyor o zaman.
Videona başlarım ha.
Video video yok, bir güzel video çekeceğiz onu da çektirmiyorum. Çekelim diyorum.
Ben de diyorum o cezayı çekeceksin. Sana çıktım ben dedim mi? Yok ben kahve yemem, bunu yapın. Allah Allah.
Çekin demiyor işte.
Bebek karı gibi itiraz ediyorsunuz. Bıktım artık ya.
Güzel. Bak hadi videoya devam edelim.
Hayır.
Ne demek istiyorsun sen şimdi?
Hayır. Burnunu çek de biraz yüz yüze konuşalım.
Tamam. Tamam hadi tamam bir hata yaptım şundan gitti. Yapacak bir şey yok.
Hayır. Ben yapmıyorum, videoya devam ho ho ho. Ben deyince ya
Ya
Dans
yüce o o.
kuzen.
etmeye de başladı ha.
Kuzen bak bebek gibi davranıyorsun şu an.
Dans etmeye de.
Çocuk gibi davranıyorsun. Hadi adam gibi videomuzu çekelim.
Cidden çok.
Yürü çek.
Oho böyle olmaz ki ya.
Ama sen bizi niye şimdi hor gördün ki?
Abi saçmalık ya. Ya böyle yapacaksanız ben de çekmiyorum o zaman. Hani bir YouTube'da bir iş yapacağız.
Defol. Defol yürü, yol orada.
Git ne yaparsanız yapın o zaman.
Defol.
Saçmalıyorsunuz bazen, çocuk gibi davranıyorsunuz ha.
Defol. Şimdi var ya suçlusun, bizi suçlu göstermeye çalışıyorsun. Defol.
Yapar.
Defol.
Yapar.
Yürü.
Yapar.
Vallahi atlayacağım şimdi köprüden ha.
İşte.
O zaman ortada duralım böyle mal mal.
Ya bir sus.
Neyimize yaradık o zaman?
Ben gidiyorum, karnım acıktı, kahvaltı yapacağım.
Biraz sinirlensem mi hocam ya?
Hı?
Ne kadar rahatsın ya.
Hocam.
Ama video çıkmaz ki.
Hocam ne yapayım? Yapacak o cezayı. Ben hadi hocam ya, hep bana gelmeyin ya. Yapmadı ceza, onda suç. Bir şey bulsun yapsın o zaman. Denize gir o zaman.
Ama olmaz.
Beni ilgilendirmiyor hocam.
Hadi otur, otur hemen çekelim, iki dakika bitsin.
Çekmiyorum hocam. Hayır hocam, ben çekmiyorum videoyu.
Enes.
Ama niye çekmiyorsun ki? Ne yaptık?
Enes. Enes gelir misin buraya?
Hayır. Hayır. Çekmiyorum video. Siz saçmalıyorsunuz ya. Ben sinirlendirmeyin ya.
Oğlum bak. <laughs> Oğlum psikolojik kışkırtmaydı bu.
<laughs>
Çekme şu an psikolojik kışkırtma sonuna geldik.
Bitti.
Ya oğlum ben niye üç tane ceza çekiyorum o zaman?
Aslı kışkırtma şimdi.
Oğlum psikolojik kışkırtmaydı bu.
Değil mi lan?
Haydi gidiyoruz.
Haydi gidiyoruz. Oğlum psikolojik kışkırtma bu.
Bu hani ne bekliyor?
Daha bir şey yapamam, psikolojik kışkırtma bu.
Şimdi bunu sıra burada mı o kafanıza buldunuz?
Ne?
Psikolojik kışkırtmayı.
Biz başlamıyor. Bize geldiği anda biz başlatacaktık.
Biz sandalyelerin nerede olduğunu da biliyorduk zaten.
Hayır, siz bunu nerede düşündünüz?
Cezaların nerede olduğunu.
Biliyor musun?
<laughs> Biz oraya, biz orada bu, sen oturduğunda Mikail'le niye gülmeye başladık sence?
Son cezaları da sana çekelim de şey olmaz.
Niye video canım çekiyorsun oğlum?
Oğlum ilk son iki ceza kalmış işte.
Ne yapayım ceza kaldıysa o tozu var ya. Bana bir dök bak ne yapıyorsun suratına.
Oğlum ne dökmesi?
Defol.
Kokuyor.
Onu yapamam.
Çektiğin cezaya bak. Su içmişsin resmen.
Ha dökeceğinizi biliyorum ya.
Korkuyor ya. Niye dökelim sana ya?
Şerefsizlik var sizde çünkü.
Oo, oo, ayıp yani.
Ayıp tabii.
Vlogda.
Psikologda termin al. Yarar sana.
O sana yarar, bana değil.